Merhaba arkadaşlar, Selami kanalına hoş geldiniz. Bugün yavru kediyle beraber Minecraft oynuyoruz.
Meow.
Uzun süredir miyavlamıyordun yalnız.
Evet, çünkü neredeyse tüm videoları ben başlatıyordum.
<laughs> Evet doğru, onun için miyavlamıyordun. Bayağıdır da bu seriye devam etmiyoruz. Minecraft oynuyorduk. En son madene inmiştim. yirmi dört saat madende kalma videosunun devamı gelmemişti. Devamı geliyor şimdi.
Peki kalkan yapmış mıydın?
Evet evet o videoda kaldığım şekilde bu şu an. Fazladan bir şey oynamadım. Ama ben şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Uzun süredir oynamadığım için.
Ben de hatırlamıyorum.
O videoda ne olmuştu? Biz niye buradayız? <laughs> Neden?
Ben videoyu izlediğimi bile hatırlamıyorum.
Video çok eski bir video çünkü.
Evet.
Bak altın var, almamışım. Bunlar ne? Ben niye taş yapmışım mesela?
Oho. Elmas bulmuşsun.
Ben bayağı zenginmişim galiba.
<laughs> Evet.
Ne gereksiz? Bunlar gereksiz. Ben niye bunlardan yapmışım ki bir sürü? Bu da gereksiz. Bak başka gereksiz ne var? Şunları atalım. Şunu da atalım. Heh, neyi atsam ya?
Lava atma.
Şunları atayım.
Ben
Lan! Gel buraya.
kırık olan bayağı canı düşen bir kazma vardı. Onu alsaydım keşke.
Neyse bir şey olmaz. Oh be. Ah be, alamıyorum. <laughs> Tahtaya atalım.
Tahta değil, tahta değil.
Tamam tamam. Seni mi kıracağım? Al attım. Oldu mu? Ben kendime deriden mi yapmışım eşyaları? Evet.
Elmaslar bol ama envanterdeki kıyafetler. <laughs>
Çöp değil mi hepsi?
Evet.
Şimdi bu obsidyenlerle şeye gidelim.
Ne de?
Nether. İlk defa kendi <laughs> İlk defa kendi yaptığım eşyayla Nether'a gideceğim.
Ay yandım.
Dur bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Şu lavı alalım. Şunu şuraya dökelim. Daha sonra şuradan bir su alalım. Alamıyorum.
Sağ tık.
Sağ tık yapıyorum oğlum.
Nasıl alamıyorsun ya?
Hayda.
Sol tık. Sağ tık. Olmuyor mu?
Sert mi basmam <laughs> gerekiyor sağ tıkla? Yo, ne alaka? Hayır, aha demirler buldum. Bu ne çakıl? Anam. Bunun merkezine gideyim.
Bir de Enderman geliyormuş arkamdan.
Hayda, su gelmiyor oğlum. Suyu en yukarıdan mı almak gerekiyor?
Hayır.
E niye alamıyorum ben suyu?
Bilmiyorum.
Bence en yukarıdan almak gerekiyor.
Aha lav var orada.
Ah. Abi tek isteğim şu suyu almak artık.
Bir lava dene.
Onu da vermiyor. Suyu da vermiyor. Bunun ömrü mü bitti acaba? Hayır. Yapma bana öyle şeyler. Öyle şakalar yapma bana.
Ay!
Hayır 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 hayır, kendime ölüm şeysi yaptım. Ne oldu? Ne oldu? Su su su, nereye gidiyorsun?
Bitti, bitti. <laughs>
Abi ben alacaktım seni. Lan gel lan buraya. Allah var. Aa, hiçbir şey alamadım. Aha, demirlerin oraya gelmiş. Abi iyice kayboldum burada ya. Aha su.
Alamıyoruz.
Oh be.
Aa.
Sabahtan beri uğraştım abi.
Aa, onlara bak.
Gel bakayım buraya. Kendimiz bir donanalım. Sonra Ender'ın oraya gidelim.
Ender? Ne Ender?
Nether mıydı? Neresiydi orası?
Nedir? Nedir?
Ha işte her neyse. Ay! Lan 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 abi özür diliyorum, pardon. Obsidyen hani kırılmazdı? Hani çok sertti? Kırıyorum işte.
Ama elmasla kırılıyor.
Gerçekte elmas kazma yapan var mıdır ya? Yoktur bence.
Bilmiyorum. Varsalar aşırı zenginlerdi.
Yani elması bir kazma için harcıyorlarsa. Mesela benim gibi elmasla kömür toplayacak kadar zenginsen.
Ben olsam yapmazdım.
Şimdi kaç tane obsidyen toplamam gerekiyor? dört tane yere koyacağım. dört tane tepeye koyacağım. sekiz etti. üç üç oraya koyacağım. sekiz altı da on dört.
Hayır, beş. Beş miydi?
Tamam ben hesapladım. on dört tane lazım bana. Şu an bende kaç tane var? on yedi. Oo.
Bir tane kalmış ya orada. Onu da alabilir misin?
Neyden bir tane kalmış?
Obsidyen.
Bu mu?
Hı hı.
Niye rahatsız mı oldun?
İçimde kaldı.
<laughs> Aldım.
Yalnız kalmasın.
İçinde kalacağına cebimde kalsın. Merhaba kardeş. Aldım yere düşmeden.
Çok zengin olduğun çok belli.
Hop. Değil mi? Elmasla kırıyorum.
Evet. Öyle zıplayabilir misin?
Oraya ölmeden gidemem. Atlayayım mı suya?
Nasıl atla.
E, su beni lava götürüyor.
Keşke atla.
Hayır.
Al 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 al.
Aşağısı hep obsidyen dolu sanki. Aa!
Ay!
Hayır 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 hayır. Aa, çok iyi bir refleks ha. <laughs> Oğlum ya, mahvettin iyice.
Geliyor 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 geliyor.
Sudayım ama ben. Buraya gelmez herhalde.
Hani gelmezdi, hani gelmezdi, hani gelmezdi.
Gelme, Allah rızası için gelme.
<laughs>
Be. Oğlum kıl payı. Aga kaç, aga kaç. <laughs> Lan gelme su benimle beraber ya, yeter.
Oo elmas.
Aha.
Oo elmas.
Elmas cenneti.
Kesin o elmasın altında lav var. Yokmuş.
Aha ne var göremedim. Hiçbir şey.
Bir şey.
Bence yakınlarda elmas var. Ne dersin?
Bence yok.
Nasıl yani, yakınlarda hiçbir şey yok mu?
Bence yok.
Niye böyle oldu?
Hayır var. Taş var.
Aa evet. <laughs> Aha demir. Zaten az önce bunları toplamıyor muydum ben?
Zenginsin.
Niye bunu görünce sevindim?
Zengin olduğun aşırı
Anam! Anam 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 anam. Zengin olabilirsin ama bir lav bütün canını alır senin.
<laughs> Evet.
<laughs> İlk defa kendi emeklerimle Nether'ın oraya gidiyorum.
Ben hiç emek etmedim. O yüzden benim için sıkıntı yok.
Hep Creative'de giderdim. Vay be. Bugünleri de mi görecektik?
Arazi oluşturuluyor.
Aga burası çok korkunç.
Ben alsam gitmezdim.
Aa Nether'a gittim. Nether'dan taş çalalım mı? Ne bu? Sizin...
Av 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 elemanlar geldi. Bizim elemanlar geldi.
Orada.
Orada ghost var.
Buraya gelebilir mi? Gelebilir, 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 gelebilir.
Gelebilir.
Nasıl söneceğim ben?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum.
Su var mı? Su var mı etrafta?
Yok.
Oh be. Aga böyle saçma işlere bulaşmayacaksın işte ya.
<laughs>
Bir daha bir gitsem. Ama dur, okum var.
Hayır.
Bir tane okum var. Gitsem mi?
Ok var, yay yok, yay.
Yay var. Yaylı tüfeğim var.
Evet. Bir tane okum var ama. Bence yukarı çık. Bir sürü tavuk avla.
Ay yüreğime indi ya. Ne yaşadık biz az önce? Çok yakından geliyor sesleri.
İskelet var.
Çok yakından geliyor sesler.
Evet, evet, evet. İskelet var, zombi var, creeper var, örümcek var. Sol tık.
Sol tıkla mı sönüyor?
Evet, sol tık.
Ben bayağı aşağı indim ama ya. Yukarı çıkmak zor.
Elmas kazmanın canının yarısı indi şu an.
Elmas kazma rahmetli oldu. Aa geldin mi yukarı? Aa git abi, özür diliyorum abi, özür diliyorum abi, özür diliyorum abi, özür diliyorum. Elmas kazmayla ölsene. Bak acil yemeğe ihtiyacımız var. Öyle hissediyorum. Sen ne hissediyorsun?
Ben korku hissediyorum.
Bayağı da yemek yapmışım ben. Ben buraya hazırlıklı indim oğlum. Lan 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 ne oluyor lan, ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Ay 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 ay.
Değişik bir ses geliyor, duyuyor musun?
Hayır.
Garip bir ayak yürüme sesi geliyor. Şu ne lan? Taşmış lan.
<laughs>
Dur. Şunu şuraya alayım.
Abi ben onları göremiyorum. Bunlar beni nasıl görüyor?
Ne elması?
Altın işte ya. Ne fark eder? İkisi de değerli taş. Dur bir dakika, ben nereden geliyordum? Yolumu şaşırttırdılar bana ya. Geldik galiba yukarıya.
İnşallah.
Anam oh be.
Evet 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 evet. Bir gün yüzü görelim.
Oh be, ölüyoruz be. Geldik mi? Bence gelmedik ha.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
İstersen bir daha dök.
Dur lav dök değil. Işık yapayım.
Meşale yok mu? Yokmuş. Neden kırık meşale?
Ya çok mutlu oldum.
Gelmemişiz.
Ben de okyanusa falan çıktık zannediyorum.
Ben de.
Al su alayım ya o zaman. Çok taktiksel olmadı mı?
Oldu.
Aha yine bir ışık. Aga ben buralara hep gelmişim. Hep geldiğim yere gidiyorum. Allah Allah, bir döngüye girdi oyun. Tamam ben buralara gelmişim o zaman. Evet.
Aşağı inmeyelim.
Doğru.
Oho, hep aynı yer.
Evet.
Daire çizdik.
Heh tamam bak yukarı çıkıyoruz.
İnşallah.
Aga çok karışık. Dört tane kapı mı olur? Neyse buradan gidelim. Çıkmaza geldik. Tamam bak burayı unutmayalım. Burası çıkmaz. Bir sonraki seçeneğimiz burası olsun.
Tamam. Sağ.
Aha burası yukarı çıkıyor diye hatırlıyorum. Aha. Neler yapmışım oğlum ben.
Evet.
Ocak yapmışım.
Ha, hatırlıyorum galiba.
Buradan buradan buradan, tamam buradan abi. Az önce buradan gelmedik mi zaten? Aa beynim yanıyor.
Evet ha.
Bak.
Sa sağdan gittik, soldan çıktık.
Hatırladığımı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben buradan gelmiştim oyun. Dur şuradan gelmiştim. <laughs> Ben nereden geldim? <laughs> Kayboldum.
<laughs>
Ben buradan gelmiştim oyunu. O zaman buradan yukarı çıkabiliriz.
Hayır, aynı yer. <laughs> Aynı yer.
Aga beynimi hissetmiyorum aga.
Oradan geldin, oradan.
Tamam kardeş ben taktiği buldum ya. Kaz yukarı doğru işte. Bir meşale koyalım. Dümdüz kaz. Aha, aha yukarı geldik. Oh be.
İnşallah.
Sonunda be. Sonunda be.
Oh be, oh be. Bugün gözü görelim.
Vallahi bu kadar sevineceğimi hiç düşünmedim yukarı çıkınca. Hayır.
Çıkamıyoruz.
<laughs> O kadar heyecanlandım ki. Gel kardeşim sana bir sarılayım.
Tamam.
Gel buraya. O da çok mutlu oldu baksana.
Bu ne?
Arada bir köy baskını da yapalım. <laughs>
Evet. Köye baskın.
Köye baskına gidiyoruz. Koyun kardeş yukarı çıktım, duydun mu? Koyunlar yukarıya çıktım ben. Madenden çıkabildim.
Duyduk, duyduk.
Aha, kardeşim geldi.
Kedi.
Neredesin? Meow, meow. Duyuyor muyuz birbirimizi? Meow, duyuyor musun beni? Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yavru kedinin de kanalı var. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.